Görkemciğim merhaba. Anladığım kadarıyla geçen hafta İzmir'deydin.
Evet. Gözlüklerimi değiştirdim. Lens vermediler.
Aa, ama hala parlıyorlar.
Hala parlıyor. Antirefleli gözlük dediler. Hala parlıyor.
Seni kandırmışlar.
Evet.
Parayı almışlar.
Yani tabii parayı aldılar. Daha çok alacak. Çeşme'de gitmeye çalıştım. Aradım kaç para randevu?
Hata.
4000 lira göz randevusu. Sordum yani bu göz randevusuna yani gözde veriyor musunuz yanında 4000 lira verince diye, vermiyorlarmış. Gözlük de vermiyorlarmış. Lazer ameliyat da değilmiş. Sadece gözüne bakacaklar. Yo, teşekkür ederim dedim.
Senin kurdan haberin yok tabii.
Yani hayır kur değil canım, İzmir'de 1000 lira. Çeşme'de arada 100 kilometrede 4 kat fiyat artıyor.
Ha. Ama tabii Çeşme'nin kumrusu meşhur, bir de gözlüğü meşhur.
İkiz tabii. Sonra gittim İzmir'deki doktor daha çok özel bir yeni bir cam çıktı. Ondan alsan iyi olur falan diye. Bana onu satmaya çalışıyor. Bir şey gönderdi. Gittim baktım 20 bin lira camın bir tanesi. İki tanesi 40 bin lira. Bu şu an kırılmaz mırılmaz özellikli cam işte 1300 lira. Yani insanlar çok çakal olmuşlar ya.
Şey deseydin, ben içerik üreticisiyim deseydin, sana ona göre bir şey verseydiler.
Dedim işte yansıma yapıyor dedim. YouTube'a video çekiyoruz dedim. O bunu alırsan hiç yansımaz dedi.
Aa, söyledim.
O çok güzel falan dedi. Git benim tanıdığım gözlükçüye dedi. Tıraş çıktı ya gerçekten. Tanesi 1000 lira, 20 bin lira cam mı olur?
Ben utanıyorum sağda solda YouTube'a düştüğümüzü şey yapamıyorum, itiraf edemiyorum.
Şaşkınlar.
YouTube'lara düştük diyemiyorum.
Değil mi? Artık tanınıyorum artık, saklamaya gerek yok. Yani sokakta.
Şey oluyor mu? Sokakta giderken.
Aa dayı dayı sen misin diyormuş. <laughs>
Hafif dayı.
Hafif dayı.
<laughs>
Saklayamıyoruz. Geçti artık yani. Zaten saklamanın alemi yok. Artık kamuya mal olmuş insanlarız.
Evet, bence yeterince lak lak yapmamızı istemeyenleri sinir ettiysek başlayabiliriz konuya. Ne dersin?
Evet. Şimdi şey olmuş. Ya da sen sor ben cevaplayayım.
Tamam.
Her zaman öyle yapıyoruz. Neyse bu sefer ben sormadan anlatayım.
Nerede profesyonellik, nerede? Bir tatile gittin geldin, unuttun. Her şeyi unuttun.
Rutinler kayboldu. Rutinleri baştan oturtmamız lazım.
Hadi bakalım anlat sen bunu bize.
E, interview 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 yapmışlar.
Doji Coder.
MacPaint diye program var bu şeyde. iMac'te mi yoksa Apple II'da mı ne?
Bir şey soracağım.
E, heh,
Bu arkadaki şu gördüğümüz, fark etmemiştim. Şu böyle tek tek piksel piksel tıklanarak yapılmış bir şey mi sence?
evet. Yani fotoğraf da import edebiliyordur büyük ihtimalle bir şekilde.
Hadi bakalım. Olabilir.
Yani normal işte Windows'taki Paint'e benzer bir macpaint varmış zamanında. Şu an ben hiç görmedim. Ben Mac kullandığımda, kullanmaya başladığımda böyle bir şey yoktu.
Hı hı.
Onun yapılışından bahsediyor. Bu İki tane şey neden oynayıp duruyorum? Sen mi aratıyorsun?
Şunu okudum ya. Yukarıda bir tane quote var. Anonymous birisinin söylediği bir kotasyon.
Hı.
Onu okudum komik bir şey mi diye. Bizden bile az komik. I encourage you to change all your data types to Boolean. Whenever there's a data quality issue, it can only be wrong by one bit demiş. Yani bütün veriyi Boolean binary tutarsanız hata olursa en azından bir bit hata olur demiş.
Sadece bir bit değişebilir.
Biz bile böyle çirkin şakalar yapmıyoruz. O yüzden Anonymous isim verememiş gördüğün gibi.
Yani,
Utanmış.
evet.
Okuduğuma pişman oldum. Evet, gerisini anlat istersen. Ben sana bırakayım.
Interview yapmışlar. Bu interview'nun kendisi bayağı uzun. Baktım 60 sayfa falan. Okuyamayacağım arkadaşlar dedim. Ama buradaki kuplesi enteresan. İki MacPaint'in iki geliştiricisi arasındaki çatışma. Biri diyormuş ki ben kodu yazarken önce o yaptığım şey neyse onu tamamen düzgün bitirmeye çalışırım. Hatalarını düzeltirim. Sonra ikinciyi yaparım. Diğeri de şöyle yaklaşıyormuş. Ya bitmeden yapalım işte, bütün özellikleri ekleyelim. En son hataların hepsini buluruz diyormuş. Bunun üzerine bir kuple var. İstersen üzerinden geçelim.
İki tane MacPaint'çi değil galiba. Ben yanlış anlamadıysam şu Randy Wigginton.
Hı.
O da uydurma bir isim gibi neredeyse. Bill Atkinson temiz çalışan.
Ha, o evet, Atkinson onun hakkında konuşuyor.
Bill Atkinson kendisi temiz çalışanmış. Ben sanat yaparım. Temiz yazarım, az yazarım ama yazdığım çok güzel olur diyormuş. İşte bu Grady.
Şuna katılıyor musun? Yukarıda diyor ki bir yukarıdaki paragrafı çık. Oh yes, it's an art form like any other art form, fart form değil, art form. And it's not just practical, does it do the job. Yani programlama bir sanattır diyor. Diğer sanatlar gibi sadece pratik şeyleri düşünmeyiz diyor. Estetik olmasını, düzgün olmasını, göze hitap etmesini, ruha hitap etmesini de düşünürüz diyor. Buna katılıyor musun?
Yani bilmiyorum. Çok emin değilim.
Programcı sanatçı mıdır?
Programcı sanatçı değildir. Olsa olsa zanaatçıdır. Zanaatkardır. Ama zanaatkar da işini temiz ve düzenli yapmayı önemsemeli yani. Onda bir illa sadece sanatçılar böyle yapacak diye bir şey yok. Hatta sanatçılar tam tersi yalap şap çirkin işler yapabiliyorlar. Çok böyle çünkü ya bilmiyorum, tanımlar biraz karışık. Sanatçı tekrarlanabilir iş yapmıyor. Yani yağlı boya bir şey yapıyor mesela ya da neyse hangi sanat formuysa.
Yapabilir. Bazı sanatçılar da bir tema üretiyor kendine. İşte ağlayan kız çiziyorum. Hep onu çiziyor mesela.
Yani olabilir bir yerden sonra ama mesela onu aşağılamak için şey derler. O artık bir zanaatkar derler. Hani onu yapıyor hep.
Hmm.
Tamam. Sanki böyle sanat tekrarlanamaz. Böyle bir anlık bir mükemmel şeyle ne denir? İlhamla falan. Yani bunlara katıldığım için söylemiyorum. İnsanlar öyle kullanıyor. Halbuki işini iyi yapan bir zanaatkar olmak da iyidir yani. Daha kötü bir şey değildir. Yani kod bence sanat değildir. Ama sanat nedir?
Ya bir de kodun Temiz olmasına, düzgün olmasına çalışmak için onun sanat olduğuna inanmak da gerekmiyor bence.
Evet.
Pratik olarak çok avantajları var düzgün yazılmış bir kodun. Okunabilir, değiştirilebilir bir kodun.
Hı hı.
Peki sanat nedir yani? Nedir? Sanat nedir de o yüzden bu sanat değildir.
Abi aman hiç o işlere giremem. Şu şeyde Flu TV'de Bager'in programları var. Bager Bey, Bager Hoca. Haftalardır sanat nedir, aylardır sanat nedir konuşuyorlar. Onlara sormak lazım. Ben bilmem. Ama şunu söyleyeyim.
Neymiş temel tanımı? Duygulara hitap etmesi gibi bir şey mi? Ya da bir şeyi ifade etmek için bir medyum olması mı?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Bir araç olması mı?
Bu topa girmem. Şu topa girerim. Teknik ortamlarda şöyle kullanılır ama. Anlamadığın şeye sanat denir, anlanan şeye science denir.
Hmm.
Hani it's an art form, yani anlayamıyoruz onu çok iyi.
Tabii.
Anlayınca science olur. O kullanılır. İngilizce'de öyle bir kullanım var. Mesela bir şeyi çok güzel yaptık, onu tekrarlamak istiyoruz. Anlayalım demek için let's turn it into science rather than art denir. O denir yani.
Hı, hı, hı.
Ama bu benim bu yüksek sanatla aynı şey mi? Değil. Bilmiyorum.
Evet. Yani bazen insan böyle çok iyi bir kod yazdığı zaman bir heyecanlanıyor.
Artistik bir üretim süreci midir? Onu da bilmiyorum.
Başkası da ona baktığı zaman wow diyebiliyor. Orada bir duygulara hitap etme yönü de var. Ama o herhalde her zanaatta olabilir, değil mi?
Var. Yani evet, adam marangozluk yapıyordur. Harika bir dovetail joint yapar. Türkçesine sen bul onu da. Hani. Ne dovetail? Kuyruk, kuş kuyruğu falan mı?
Ne kuyruğu? Bilmiyorum.
Güvercin kuyruğu.
Güvercin kuyruğu.
Yani öyle güzel bir joint türü var.
Böyle iç içe geçiyor şöyle.
Ahşabı böyle birleştir. Ha, yapıyor onu bir zanaatkar.
Hı.
Ben de yapıyorum. Ama benimki şu arkadaki kitaplık şunun gibi oluyor, çirkin oluyor.
Bakınca vaa diyorsun.
Bunu ben yaptım. Çirkin ama. Adam bir yapıyor. Diyorsun ki bu bir ya sanatçı ya da çok iyi bir zanaatkar yani en azından. Onu diyorsun. Ahşap işçiliğinde de var o. Koda özgü bir şey değil.
Evet, belki de hani bir medya bununla sanat yapılabilir ama her yapılan sanat değildir. Mesela her resim sanat değildir. Ben mesela alırım şurada bir tane kendim için bir şey çizerim. Bilgisayarımın resmini çizerim. Bu sanat mıdır? Onda bir şey ifade etmediysem belki de sanat değil. Ama resim. Şimdi her kod da sanat olmayabilir. Ama şimdi adam kod yazıyor. Kodla mesela bilgisayar oyunu yapıyor. O sanat. Bunun sanat olduğunu tartışmayacağız, değil mi?
Abi beni hiç istemediğim toplara çektin zaten. Şu ana kadar tartıştığımız şeyi bile ben tartışmak istemiyorum.
Ama buradaki yani oradan açılıyor.
Sanat nedir? İnanılmaz kötü bir şey. Güzel mi değil mi ona bakalım. Sanatı sallayalım. İki yaklaşımı ben şöyle özetleyeyim mi? Bana bir yarım saniye, bir yarım saniye izin ver.
Yani şimdi bak bir tane kitap
İzin vermiyor. Hadi anlat.
tamam.
Hadi anlat sen anlat.
Ee, Diyelim ki kitap yazdı. Kitap sanat değil mi? Yani bir hikaye anlattı. Sanat mı? Doğru mu? Sanat mı? Değil mi?
Girmeyeceğim o konuya diyorum sana.
Ya olmadı. Onu girmen lazım.
Abi tanımlayamayacağım şeyi bilmiyorum yani.
Rating toplayacağız buradan.
Bilmiyorum.
Yani mesela bir örnek vermek istiyorum. Bir oyun yapıyorlar mesela. Birçok oyun hani eğlenceli oluyor. Bence o da sanat. Ama özellikle bir şey var mesela. Şey yapmışlar. Hani silahlanmayı la ilgili bir oyun yapmışlar.
Teşvik.
<laughs> Silahlanmayı teşvik etmek için değil de caydırmak için. Şey yapıyorsun. İşte bir oyuna başlıyorsun. Böyle bir şey görür gibi oluyorsun. Elinde tabanca var. Ateş ediyorsun. Ateş edince sonraki bölüme geçiyor. Sonraki bölüm, sonraki bölüme geçiyor. Birkaç bölüm sonra fark ediyorsun aslında sana gösterdiği şeyler seni ateş etmeye teşvik etmiş sadece. Sonra geçememeye başlıyorsun bölümleri. Sağdan soldan kurşunlar geliyor, ölüyorsun. Bir noktada anlıyorsun ki aslında senin o ilk attığın kurşunlar sonra sana geri geliyor dönüp.
Vay.
Böyle bir oyun. Web'den oynanan, hop açıyorsun oyunu.
Valla.
Yani burada bambaşka bir şey var yani. Adam bunu kodla yazmış. Yani programlamayla sanat yapabilmiş. Ama her programlamada sanat değil gibi.
Şimdi bu hikaye anlatmış. Çok güzel de bir hikaye anlatmış. Beğendim. Kıssadan hissemizi çıkarabiliriz.
Yani.
Sanat mıdır'a girmeden tekrar devam etmek istiyorum izin verirsen.
Hı, buyur.
Verir misin? Şimdi bu şey tekrar makaleye dönüyorum. Bir daha geri uçabiliriz, sorun değil. Bill Atkinson diyor ki ben temiz iş yaparım, az iş yaparım, az fonksiyonum olur ama her fonksiyonumu temiz, güzel, beautiful diyor bak buralarda. Beautiful. Don Knuth bilirsin yani.
Hı hı.
Benim kankamdır.
Senin kanka.
Most beautiful programs he has ever seen demiş. Adam yani LaTeX'i 3.14 işte versiyonlayan, hani öyle bir mükemmelliyetçi bir adam. Çok enteresan bir adam Don Knuth da. Temiz iş yapıyor. Diğer ekstremi bunlar sanat ve işte ne bileyim hödüklük diye <laughs> ya da sanat ve ne bileyim mühendislik diye ayırmamışlar. Şöyle demişler. Randy Wigginton da MacWrite diye bir uygulama geliştiriyormuş. Word gibi bir word processor geliştiriyormuş. O da bir sürü özelliğim olsun. Bazıları patlak çatlak olsa da ben önce özelliğin çok olmasını isterim arkadaşım diyormuş. Sonra bug'ları buluruz çözeriz diyormuş. İki farklı yaklaşım bu yani. İki uç bu olarak anlatıyor. Az iş yapayım, temiz iş yapayım, pataküte yazayım, sonra bug'ları temizlerim. O diyor benim onu kafam kaldırmaz diyor Grady. Grady miydi? Kimdi bizim Beautiful Code? Bill. Bill Atkinson diyor ki benim kafam onları kaldırmaz diyor. Ben temiz iş yazarım diyor. Yaparım diyor. Bence şey burada anlatmaya çalıştığı o ikilem. Yani kod sanat mıdır değil midir meselesi saatlerce konuşup sonuca varamayız. Sonuca varılamamayacağını neredeyse ispatlarız falan bir konu bence. Çok çok şey bir konu. Çetrefilli bir konu.
Evet, tam bunu konuşalım. Daha pratik.
Evet, bu konuda ne dersin sen?
Yani buna benzer çok konuştuk daha önce. Ben birinci şey diyeyim öyle hani önce bir şu elimdekinin testlerini yazayım ki iyi çalıştığına emin olayım. Sonra kafam rahatlasın, sonrasına geçeyim. Bu yani bunu yapabilmek bir lüks, her zaman yapamıyorsun. Bana kalsa bunu yapmak isterim. Ama piyasa şartları ikinciye yönlendiriyor insanı. Çünkü sen o özelliği tam olgunlaştırana kadar rakiplerin zaten şak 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 5-6 özellik daha ekleyip senin önüne geçecekler. Yani büyüme hızı piyasadaki yerini belirliyor. O yüzden ikinciye yönlenmek zorunda kalıyorsun büyük ihtimalle.
Bak hep çatışma istiyordun. Gel çatışalım. Ben Randy'ciyim abi. Ben pataküte yapmacıyım.
Hayda. Yap gitsin.
Ki beni zorlayan hiçbir şey yok. Yani genel olarak ben zaman ayırıp belli şeyleri daha düzgün yapabilecek bir lükse sahibim. Bir işte akademik kod yazdığım ortamlarda en azından. Ama şu olmuyor mu sende? Bende oluyor. Motivasyon kaybı. Yani bir şeyi hızlıca yapıp önce, yani benim hep amacım şey, çünkü bir şey yapılabilir mi yapılamaz mı onu test etmek ve göstermek. Sonra onu böyle çok temiz, çok maintainable, çok well tested hale getirmek hep böyle sonraki iş oluyor. Baştan onu yapmak istersem belki de yazdığım kodların doğası gereği öyle oluyor. Şey zaman kaybediyorum gibi hissediyorum. Çünkü ben bir A metodu deneyeceğim, sonra B deneyeceğim, sonra C deneyeceğim. Belki C çok güzel olacak. Sonra onun testlerini ekleyerek gideceğim belki. A'yı çok mükemmel, çok işte well tested, well documented testing'i biraz ayırabiliriz aslında. Ben de testte biraz şeyim, mükemmelliyetçiyim, test yazarak gidiyorum ama mesela dokümantasyon falan çok kötü. İşi bitene kadar. İş bittikten sonra da dönüp yeterince minimum dokümantasyon yazıp geçiyorum. Övünerek söylemiyorum yani. Böyle oluyor. O açıdan
Dokümantasyon konusunda ayrıca konuşuruz. Dokümantasyon eskiden farklı düşünüyorum. Şimdi farklı düşünüyorum. Dokümantasyon benim için bitmiştir yani. Çok basic dokümantasyon yapıyorum. Testler artık dokümantasyondur bence. Well tested project açarsın, bakarsın testlerini, integration testlerini. Ondan iyi dokümantasyon yok. Onu zaten maintain ediyorsun. Bir de ayrı bir dokümantasyon maintain etmiyor kimse. Gördüğüm bütün dokümantasyonlar obsolete. Yani artık buna vakit ayırmaya gerek yok.
Bir tane doktora çalışması vardı. En az 10 yıl önce bizim üniversitede şeydi konusu. Dokümantasyonu, yani free text olan dokümantasyonu ve işte başka bir dokümanda PDF olmuş mesela.
Hı.
Onu artifactlerle nasıl senkron olduğunu tutarız. Yani öyle bir proses geliştirelim ki yazılım geliştirme prosesi, biz kod yazınca hangi doküman out of date oldu gidip yazın.
Hı hı hı.
Ve ben ama senin dediğin taraftayım, senin dediğin kamptayım. Hiç gerek yok. Dokümantasyonun böyle bir bug'ı olacağını kabul edeceksin. Belki şöyle şeyler yapacaksın. Hani kod içine örnekler koyuluyor artık. Rust'ta mesela var. İşte Haskell'da da var.
Hı hı.
Fonksiyonu kodunu yazıyorsun. Üstüne de şu input'ta şu sonucu verir yazıyorsun. O executable bir fragment oluyor dokümantasyonun.
Hı hı. Hı hı.
Bayağı compiler test ediyor onu sen derlerken.
O tarz bir dokümantasyon yazmak lazım. Yani test edilmeyen herhangi bir şey güvenilmez.
Evet. Aslında LLM'leri böyle kullansalar ya çok iyi olur. Mesela kodun içinde sen işte Javadoc gibi ya da işte C Sharp'ta XML comments diye yazıyorsun.
LLM'le.
Onları bile update etmiyor insanlar. Kodu değiştiriyor. Oradaki şeyini, description'ını değiştirmiyor.
Evet.
En azından o durumda uyarsın. Bir dakika, burada şöyle bir kod tanımlıyordu. Sen şöyle bir kod yaptın diyor.
Çok iyi olur bence ama ne yapıyorlar? İtlik ergelelik. Bunu yapacak.
Aynen. Biz oturalım, o yazsın. Sonra yazamadı.
Evet, güzel olur.
Evet. Yani peki şu ikinci kamptayım diyorsun. Yani hepsini yapalım yapalım yapalım. Bug'lar varsa sonra temizleriz diyorsun. Maliyet olarak çok daha fazla oluyor bunun maliyeti. Onun farkındasın, kabul ediyorsun.
Olabiliyor. Projeden projeye değişir. Yani şeyse, daha gideceğimiz yolu bildiğimiz bir projeyse ilk metoda kayabilirim. Ya da mesela bu arkadaş, yani çok her zaman aynı şeyi söylemek istemiyorum. Bill Atkinson abimizmiş. Şimdi ismini tekrar, Andy değilmiş. Yazdığı kodu binlerce, yüz binlerce, milyonlarca bilgisayarda kullanılacağını bildiği için öyle move fast and break things falan yok yani. Temiz temiz iş yapmak iyi önemsemiş. Çünkü bir şey patlarsa çok müşteriyi rahatsız edecek. Yani bunu yapmanın sebepleri olabilir. Ama belki ben bir Ar-Ge ortamında olduğum için böyle düşünüyorum. Yani kıra döke önce benim bir tane test etmem gereken bir asıl bir özelliği var. Asıl bir behavior var. Onu test etmek istiyorum. Oraya varmak istiyorum en hızlı şekilde. Diğerleri hep detay kalıyor bunun yanında. Ama bir felsefe farkı yani.
Olabilir.
Projeye bağlı da aynı zamanda bence.
O ikinciyi yaparsan birinciyi yapmana göre. Çünkü bir şeyi yeni yazdıysan test etmek, bug'larını düzeltmek çok daha az vakit alıyor. Çok daha büyük bir projede, daha kompleks bir projede ve daha önce yazdıysan, araya zamanda girdiyse bir bug'ı düzeltmek bir gün sürecekse eskisinde, şimdi bunda 10 gün sürüyor mesela. Bunu kabul ediyorsun değil mi? Yani toplam maliyet olarak, zaman maliyeti olarak öteki daha uzun sürecek.
Evet. Evet. Doğru.
Ama belki şöyle bir trade-off oluyor, şöyle bir takas oluyor. Evet, tamam ama belki de yanlış bir yapacağın birçok şeyi yapmadın.
Aynen öyle.
Çöpe atacağın birçok kodu atmadın. O yüzden dengeliyor diyorsun.
Belki de buradaki belirleyici benim kafamda tasarım maliyeti. Yani tasarım zorluğu. Tasarım çok beni şüphede bırakmayan bir tasarımsa Bill'ciyiz. Tasarıma güvenmiyorsam, tasarım değişebilir diyorsam o zaman Randy'ciyiz.
Hı.
Çünkü maliyetin nereye kaydığı da o zaman değişebiliyor.
Evet, mantıklı. Yine çatışamadık, yine anlaştık sonunda.
İşte maalesef. Doji Coder güzel yazmış. Bu 69 sayfalık dokümanı da herkesin okumasını salık veriyorum. Bundan önümüzdeki hafta quiz yapacağız.
Hı.
İlk videonun başında.
Quiz'i doldurmak için şuraya basabilirsiniz.
Evet. Hazırlıklı gelin lütfen. Hızlıca geçtim. Okuyan okumuştur diye umuyorum. Program da çok güzelmiş. Keşke MacPaint gibi programlar şimdi olsa mis gibi, bak arayüzü ne güzel tertemiz. Biz de kullanırız.
Var ya, paint.net. Paint hala var.
Ama bak bu çok daha güzel. Görmüyor musun? Retroluğa bak şundaki retro.
Siyah beyaz olunca bambaşka değil mi?
Vay. Siyah beyaz bile değil. Mavi siyah. Kapat bizi Görkem.
Hafif programming bitiyor.